Tabii bu ekonomik koşulları içinde bulunduğumuz şu günlerde e, asgari ücretli dertli, emekli dertli, e, dar gelirlinin derdine şöyle bir bakalım dedik Sözcü gazetesinden. İşçiler mitingde haykırdı, geçinemiyoruz dedi. Evet, e, bu ülkede şu an yüzde ellinin üzerinde e, çalışan asgari ücretle çalışıyor ve asgari ücretle geçinmek, ay sonunu getirmek zaten mümkün değil. Hepimiz bunu biliyoruz ve hemen her gün konuştuğumuz konular bunlarda. Türk İş Tekirdağ Çerkezköy'de zordayız geçinemiyoruz mitingi yaptı. İşçiler insanca yaşayacak ücret ve çalışma koşulları istiyoruz yazılı pankart açtı. Sendika Başkanı Ergün Atalay da şöyle konuştu. Emeklileri on iki bin, asgari ücretlileri on yedi bin liraya mahkum ediyorlar. İktidara sesleniyoruz. Geçinemiyoruz. Sokaktaki enflasyonu en iyi biz biliyoruz. TÜİK'in açıklamasına da güvenmiyoruz dedi ve pankartlarda da görüyorsunuz hayat pahalılığına, yoksullara, zamlara son diye pankart açıldı ve işçi de dar gelirli de ne kadar dertli olduğunu bir kez daha haykırmış oldu mitinglerde. Şimdi hayat pahalılığı diyoruz, yüksek enflasyon diyoruz ve adalet vergi sisteminin getirdiği zorluklarla mücadele eden emekçiler Türk İş öncülüğündeki Tekirdağ Çerkezköy'de buluştu. Biz de bu haberi derledik sizler için, bakalım neler oldu o mitingde, izleyelim.
Akşama kadar çalışan, akşam altıdan sonra evine ulaşan, cefası çok, sefası az olan, dünyaya yorgun gelip yorgun giden işçi topluluğuyuz.
Enflasyon karşısında düşen alım gücü, artan işsizlik, açlık sınırı altındaki asgari ücret, zenginin daha zengin, yoksulunsa daha da belinin büküldüğü bir dönem. Ekonomik krizden en çok etkilenenlerse işçiler. Onlar adına Türk İş bir miting düzenledi. Tekirdağ Çerkezköy'deki mitinge katılım yoğundu.
Sendikaya üye olduğum için gece yarısı saat on ikiye çeyrek kala kırk altı koddan işten atıldım.
Bugün de bunun isyanını duyurmak için geldiniz.
Evet, aynı. Sesimizi duyurmaya geldik.
Ülkenin durumunu gözler önüne seren emekli olduğu halde kasapta çalışan ve et yiyemeyen biri oldu. Diğeri ise üç üniversite mezunu olan diplomalı işsiz. Kepçe operatörü olarak çalıştı, hafta sonuysa ek işe çıktı. O da isyanda, ancak biri var ki ona göre işsizliğinin nedeni sendikaya üye olması.
Sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Biz işçiyiz, haklıyız. Her zaman hakkımızı arayacağız. Bunu buradan hükümet yetkilileri duysun sesimizi. İşçilerin seslerini duysunlar. İşçiler işçilerin yanında olsunlar.
Onlar dertlerini böyle anlattı, ülkedeki durumu gözler önüne serdi. Oysa sesini duyuramayan daha nicesi var. Onlar adına ise Türk İş Başkanı Ergün Atalay çıktı kürsüye. Ancak sahneye çıktığı gibi alandakilerden istifa çağrıları yükseldi.
Arkadaşlar.